Evet kıymetli Haber Aktivite takipçileri, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın Arnavutköy civarında özellikle Kanal İstanbul e, güzergahında açıklamış olduğu imar planları ile ilgili bir takım e, eleştiriler var. Bir takım e, özellikle köy statüsünde olan, eskiden köy şimdi mahalle olan bölgelerde e, bu duruma tepkiler var. E, bu imar uygulamasıyla ilgili neler oldu, neler bitti? Muhtarım, e, Sazlıbosna Mahallesi'ndeyiz. Sazlıbosna muhtarımız Oktay Teke.
Evet. Evet.
E, bize bir anlatır mısınız ne oluyor?
Şimdi Taylan Bey, e, biliyorsunuz sekiz dokuz yıldır Kanal İstanbul projesi bölgemizde konuşuluyor. İşte iki bin on dokuz iki bin yirmi bir yılında imar planları onaylandı. İşte gerekli itirazlarımız vardı, onları yaptık, düzelttiler. Şimdi de on sekizinci madde, yani on sekizinci madde imar uygulaması nedir? İşte arsalarımızdan yüzde kırk beş ortak kullanım alanı kesiliyor. Bu da bizim için yüksek bir miktar. Neden yüksek bir miktar? Şimdi köyden mahalleye dönüşen, işte Sazlıbosna, Dursunköy, Boyalık, Baklalı, Çilingir, Hacımaşlı gibi mahallelerimizi etkiliyor bu. Ortak kullanım alanlarımız, cami, okul vesaire, park, yollarımız, sağlık ocağı gibi ortak kullanım alanlarımız olmasına rağmen gene yüzde kırk beş en üst limitten dop kesmişler ve şu an Sazlıbosna yerleşik alanında dört yüz binamız var, dört yüz arsamız var. Bunu on üç parsele dönüştürmüşler. on üç ada yapmışlar. Yani yarın öbür gün biz bu adalar dokuz dönüm, on dönüm, yirmi dönüm, yirmi beş dönüm, kırk üç dönüm. Biz bu adalarda yarın öbür gün bina yapmaya kalktığımız zaman bina yapamayacağız. Niye bina yapamayacağız? Bu adaların içerisinde hepsinde hazine hissesi, yani TOKİ hissesi var. İşte vatandaşlarımızın, köy yerleşik alanda oturan insanlarımızın tepkisi buna.
Peki nedir? Yani özellikle atıyorum bin metrekarelik bir arsası olan vatandaş, yani bu çok ciddi bir rakam değil mi?
bin metrekare. Tabii şu an bizim için çok ciddi rakam. Neden ciddi rakam? Tarlalarda olsa tamam, ortak kullanım alanları bırakılacak ama mevcut mahalle yerleşkelerimizin de ortak kullanım alanlarımız zaten mevcut. Yani az önce dediğim gibi okullarımız, camilerimiz, yollarımız, parklarımız hepsi var. O yüzden bu oranlar çok yüksek ve bu konuda da mahallelerde yaşayan, köy yerleşik alanlarında yaşayan vatandaşlarımız büyük sıkıntı yaşayacak.
Peki itiraz edildi mi?
Şu ana yakın, bugün itirazın son günü, ben üç bini geçmiştir, üç bin beş yüze yakın itiraz dilekçelerini Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne verdik. İşte sonuçlarını bekleyeceğiz. Eğer ki planları dediğimiz şartlara düzenlemezlerse, düzeltmezlerse e, yürütmeyi durdurma kararı alacağız. Yani yasal haklarımızı sonuna kadar kullanacağız.
Sizin talebiniz nedir muhtarım?
Bizim talebimiz e, burada minimum ifraz şartı, K lejantı dediğimiz köy yerleşik alanlarında minimum ifraz şartı beş yüz metrekare. Bunun uygulanması ya da mahalle yerleşkelerinin kentsel dönüşüme alınması.
Yani TOKİ gelsin burada, işte Sazlıbosna'da dört yüz bina varsa dört yüz binayı yapsın, her vatandaşa birer daire yapsın, insanları mağdur etmesin. Zaten bölgede çiftçilik ve hayvancılık bu planla beraber yani yarından itibaren daha burada insanlarımız destekleme alamayacak. Çiftçiliğimiz de tamamen bitmiş olacak. Bunları düşünen hiç kimse yok yani.
Yani siz imar uygulamasına karşı değilsiniz. Ancak imar, imarla birlikte, bu uygulamayla birlikte yapılan kesintinin miktarıyla ilgili eleştiriniz var.
Evet, şimdi ben Kanal İstanbul'a biz karşı değiliz. Kanal yapılsın. Yani kanal bizi etkilemiyor. Kanal zaten mevcut su yolu Sazlıdere Barajı'ndan, Küçükçekmece Barajı'ndan gidiyor. Bu bizi etkilemiyor. Bizi etkileyen imar planları. İmar planlarında köy yerleşik alanlarına yüzde kırk beş kesilmesi bizi büyük bir sıkıntıya soktu.
Peki sadece köylüleriniz değil, burada yatırım yapaya, yap, yatırım yapan insanların da arazileri var. Onlar da aynı sıkıntıyla muzdarip.
Tabii şimdi şöyle bir şey var. Tamam, şimdi kanunun el verdiği on sekiz üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu'nun on sekizinci maddesinde e, devletimiz yüzde kırk beş D O P kesebiliyor. Ne için? Ortak kullanım alanları için. Şimdi arazi, tarla vasıflı yerlerimizde ortak kullanım alanları yok. Tamam, bunu oluşturacak. Buna bir şey dediğimiz yok. Ama köy yerleşik alanlarından, arsa vasıflı yerlerimizden yüzde kırk beş kesersen bu olmaz. Niye olmaz? Çünkü zaten mevcut ortak kullanım alanlarımız var. Yani burada yüzde on beş, yüzde yirmi kesebilirsin. Ama yüzde kırk beş kesinti çok yüksek ve bizi köydeki insanlarımız, yani köy mahallelerde yaşayan, köy yerleşik alanında olan mahalleler, az önce saydığım gibi Sazlıbosna, Hacımaşlı, Boyalık, Baklalı, Dursunköy, Çilingir, Yeniköy gibi mahallelerimizi etkileyecek ve insanlarımız bu durumda evsiz kalmış olacak yani.
Ortak bir adım atmayı düşünüyor musunuz demin saydığınız mahallelerle?
Zaten şu an dokuz mahalle etkileniyor ve dokuz mahalle muhtarımızla beraber ortak hareket ediyoruz. Geçen gün işte e, ulusal basına canlı yayında bununla ilgili bir demeç verdik. Dokuzumuz da beraberiz ve beraber hareket ediyoruz.
Talebiniz bu kararın yeniden gözden geçirilmesi.
Tabii ki
Geçirilmezse eğer e, yürütmeyi durdurma kararı.
yürütme durdurma, yani devletimizin verdiği tüm anayasal haklarımızı sonuna kadar kullanacağız.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.